Pomodoro tekniği gerçekten gerçekten çok faydalı yani. Bilmiyorum nasıl bulmuş adam bunu. <laughs> Hikayesini de okumak istiyorum aslında. Pomodoro tekniği şu. yirmi beş dakika çalışıyorsun, beş dakika ara veriyorsun, yirmi beş dakika çalışıyorsun, beş dakika ara veriyorsun. dört set yapıyorsun. Genelde uygulaması bu. dört set yapıyorsun. Yaklaşık olarak dördüncü setin sonunda da on beş dakika ara veriyorsun. yüz otuz dakikada yüz dakika çalışmış oluyorsun. Bak bu çok iyi bir oran. Gerçekten çok iyi bir oran. Yani yüz otuz dakikada yüz dakika aktif çalışmak. Mesela şöyle, ben mesela oturduğumda yetmiş beş dakika iyi bir metin okuyabilirim. altmış dakika iyi bir metin okuyabilirim. Fakat altmış dakika iyi bir metin okuduktan sonra zihnim çok yorulduğu için yirmi otuz dakikalık ara veriyorum. Böyle olunca totalde bakıldığında hem yorulmadan daha çok çalışmış oluyorsun. Çünkü yirmi beş dakikadan sonra beş dakikalık bir mola gerçekten tamamen dikkatini dağıtmana yetmiyor. Yani bir pomodoro bitti, yirmi beş dakika çalıştın. beş dakika çok kısa bir süre. Yani beş dakikada oturup mesela Twitter'da takılamazsın. Yetmez yani beş dakika. Twitter'ın başına geçersin ancak. Dolayısıyla bu beş dakikaları şöyle planlıyorsun. İşte gideyim bir çay alayım, bir kahve alayım. İki ayaklıyorsun.